Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, dün ben yelek başlamıştım. Onun lastik kısmını işlemiştim. Demiştim yarın içine yeleğimin modelini paylaşacağım sizlerle demiştim. Onun içi biraz ördüm, modelini çıkarttım. Şimdi onun modelinin yapılışını nasıl yapılışını birlikte yapacağız arkadaşlar, işleyeceğiz. Ördükten sonra da ben bu yeleğin yani çabuk bitiremem ben arkadaşlar. Yani şöyle elimden ameliyat geçirdiğim için fazla ördüğüm zaman elimde uyuşma falan oluyor. Zorlanıyor yani. O yüzden koltuk kesimini de paylaşacağım. Böyle yani yavaş yavaş birlikte öreceğiz inşallah. Şimdi bu ters arka tarafı, arka kısmıyla ilk başlangıç nasıl döşeniyor model onu anlatacağım. Sonra modelimin ön yüz tarafını şöyle bir zincir çekiyoruz. Üstüne aldım. Bu dikiş kenarına geleceği için modelim şöyle iki tane trabzan işledik. Bir zincir çektik. Üstüne aldım. Şöyle şuradaki boşluğa şöyle elime biraz dolayayım ipimi. İki tane trabzan işledik. Bir zincir üstüne aldım. Tekrar bir trabzan daha. Şöyle bir zincir. Şimdi üstüne alıyoruz. Şurada bakın 4 tane trabzan var. 4 tane trabzan işliyoruz. 2 3 4. Şöyle devam ediyoruz. Bir zincir. Şöyle boşluğa batıyoruz. 1 2 bir zincir, aynı yere 1 2, şöyle tekrar işliyoruz. Bir zincir, tekrar bakın şurada dörtlü trabzanım var.
Dörtlü trabzanımızı işliyoruz. Şöyle üstüne alıyoruz. Bu sıramız başa kadar böyle gidiyor canlar. Şimdi şöyle bakın, şuradaki boşluğa batıyoruz. 1 2 bir zincir, 1 2 bir zincir, şöyle yine trabzanımızı. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Rengi de güzel. Modelde rengi açtı. Ben çok beğendim. Umarım modeli sizler de beğenirsiniz. Aynen böyle devam ediyoruz canlar. 2 trabzan, bir zincir, böyle örmeye devam. Geldik. Şöyle tekrar yine 2 3 4. İpimi de çok beğendim. Bana hiçbir rahatsızlık vermedi. Gayet güzel bir ip. Evet. Başa az kaldı. Bir zincir üstüne aldım. Üstüne aldım. Şöyle bakın. Dörtlü trabzan.
Ben başa kadar çıktım. Şimdi ön kısmına geçtik. Üstüne aldım. Şöyle kenar kısmını işledim. 2 3 4 5 bir zincir. Bakın şöyle. Şu kenardaki trabzanı şöyle aldık. Yanındakına hemen yine şöyle alttan hemen şöyle aldık. Üstüne aldık. Şöyle bakın şuradaki boşluğa 1 2 bir zincir, üstüne aldım. Hemen yanındakına şöyle yine geçtik. Şöyle bir zincir üstüne aldım. Yine düz örüyoruz. Trabzan 2 3 4 bir zincir üstüne aldım. Yine bakın şöyle alttan 1, yanındaki hemen yine 2 üstüne aldım. Bu sefer şuradaki boşluğa 1 2 bir zincir, bir daha içine 1 2 üstüne aldım. Bakın şöyle şuradan şöyle battım. Yanına hemen battım. Üstüne aldım. Şöyle 3 4 böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zincir şöyle batıyoruz. Tekrar yanına batıyoruz. Boşluğa 2 bir zincir, boşluğa aynen üstüne aldım.
Bir zincir. Şöyle battım. 2 3 4. Ben bunu başa kadar geleyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz tekrar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yelek modelim böyle çok güzel bir model arkadaşlar. Modelini çekmek için bu videoyu çektim. Harika bir yelek. Ben çok beğendim. Bakın şöyle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir canlar. İlk videomda başlangıcını çektim. İkinci videomda da modelini çekmek istedim. İlerledikçe de koltuk kesimini keseceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yelek modelim böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Düğme yerini açtım buradan. Şöyle. Evet arkadaşlar, beğeniler, yorumlar çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Arka kısmı, ön kısmı.